Selam savaşçılar, hepiniz yepyeni bir PUBG Mobile'e hoş geldiniz dostlarım, sefalar geldiniz. Arkadaşlar bugün kanalımızın en çok sevilen videolarında olan random hesap videolarımızda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önceki video gerçekten çok yoğun ilginiz vardı. Sizlerden 50 like istemiştim ve bu 50 like'a hemen anında ulaştığımız için çok mutluyum. Gerçekten siz de bu seriyi çok seviyorsunuz. Ben dedim ki madem bu kadar çok seviyor biz neden part 2'sini çekmeyelim dedik ve sizlerden bana gelen hesaplarımızı aldık. Bugün bunları sizlerle beraber inceleyeceğiz. Eğer bu serinin part 3'ünün gelmesini istiyorsanız bu seriye şöyle 55 like istiyoruz. 55 like geldiği anda sizin hesaplarınızda yani part 3'üsünü çekeceğim, haberiniz olsun. Ve mutlaka sondaki hesabı inceleyin. Bir bakın arkadaşlar, direkt sondaki hesap o kadar çok güzel ki nadirlikler. Gerçekten oyuna çok yüklü miktarda para yatırılmış o hesaba. Birazdan incelemeye geçeceğiz. Eğer bu tarz videonun daha da fazla gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanala henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Bu son abone olan herkese inşallah sondaki hesap gibi çok güzel hesaplar ulaşır. Sizi daha fazla bekletmek istemiyoruz. Mutlaka sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Çok şahane hesaplar var. O zaman hesap incelememiz başlasın. Rankımız Asus'tası ve KD'miz 3,05 ve partneri olduğu hesabındaki kostümü de Firavun. Gerçekten çok güzel. Allah'ım keşke bize de çıkarsa bir şu kostümlerden bir tanesini.
Nasip de varsa.
Envanterimize hızlı bir şekilde geldi. 21 tane destansı ve tam tamına 50 tane de efsanevi kostümleri var ve benim bu kostümlerden destansı olarak en çok beğendiklerimden bir tanesi işgali set. Yani çok, yani diğerlerini çok beğeniyorum da en çok sevdiğim bu işgali set. Keşke bana da çıksa ya. Ya yemin ediyorum bir kere çıksa ne olur ki ya. League of Legends karakterlerimiz de var. V'nin giysisi, üstüne Jace'in giysisi ve üstüne üstüne Royal Pass kademelerindeki ödüllerimizden de dövüş sanatları. Oğlum zaman çok hızlı geçmiş. Oha! Oğlum zaman bayağı geçmiş. En güzeli de abi bu. Benim bu Royal Pass'lerde en çok sevdiğim şey Ruh Avcı set. Bunu RC gibi değiştirebiliyoruz. Bu benim çok hoşuma gidiyor. Efsanevilerimize göre bir bakalım nelerimiz varmış. Bir tane hemen tekvandocu kardeşimiz. Noel setimiz. Bak bu da karnaval seti. Bak bu da güzel bir style seti. Bak oğlum harbi diyorum çok güzel. Silahlarımıza hızlı bir şekilde bir geldik. AKM'nin bu deseni yükseltebilir silahlardan AKM'nin tek bir yükseltebilir silahı yok. M16'da yükseltilebilir bir tane setimiz var. Ejder muhafızı M16'mız var. Scarlet'de yükseltilebilir tek bir silahımız yok ama bak bu şu gergi tanrısı bir de kutlama süsleri Scarlet'imiz çok güzel. M4'ümüz Buz Diyarı ve kaç seviye bu? 5 seviye M4 5. Çok güzel bir setimiz var. M4'ten başka bir destem var mı diye bakıyorum. Yok. Groza'mızda bir tane yükseltebilir Groza'nın gecenin şarkısı. Bak bu da çok güzelmiş. Oy parlak gökyüzü. Oğuk desenlerimizden de pek bir şey yok. C4 S10'un var. Bir de C1 S1'in var. M24'te bir tane yükseltilebilir ahenk ustası yükseltebilir silah. Bu hesapta bayağı bir yükseltebilir silah var ha maşallah kardeşim. AVM'de de pek de o kadar iç açıcı bir silah desenimiz yok. Kızıl kabus AMR'ımız var. Yükseltebilir silahımız. Bu da çok güzel ya. AMR'ın en güzel çıkmasını istediğim desenlerden bir tanesi. M24'ün öldürme efektleri de tam bu şekilde ölüm duyurusu. Abi çok güzel değil mi ölüm duyurusu? Bunu yükseltirsen karşım aşırı güzel olur. UMP'miz zaten <laughs> Royal Pass'ten çıkan da ölüm duyurusunu zaten hep birlikte biliyoruz. Amır'ımız geldi. Amır'ımız Kızıl Kabus Amır'ımız gelişmiş suret. Bak yavaş yavaş ölüm duyurumuz. Ölüm duyurusu bunun çok güzel. Vurma efektimiz bunlar zaten apayrı bir şey. Son görünüş olarak aman yarabbim sen nasıl bir şey. Yağma sandığımızda bu zafer anındaki abi.
Oğlum çok güzel silah. Böyle bir silah abi, ölüm duyurusu çok güzel değil mi?
Evet.
Uf ya, keşke bize de çıksa.
Aynen.
Ama yerleşeceğiz Zununuz dart dedi zortlu bir yere kardeşim. Bu M4 5 seviye. Yemin ediyorum harika bir şey. Yemin ediyorum harika bir şey. Yağma sandığımızda zaten biliyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Benden daha çok biliyorsunuz. Yayınlara falan beni vuruyorsunuz. Şimdi sırada ikinci bir hesaplarımıza geçelim. KD'miz 5.35 ve rankımız Taç 2. Bu hesapta toplam 31 tane destansı ve tam tamına 70 tane de efsanevi kostüm var. En güzel kostümlerden bir tanesi biliyorsunuz ki her zamanki olduğu gibi işgalci. Bir tane de şu setimiz var arkadaşlar. Arı diyorum ben buna. Arı kıyafeti. Bildiğiniz arı. Bildiğiniz arı yani. Bu kostümleri de hızlı bir şekilde bir mekanik boksör setimiz var ve en çok hoşuma giden setlerden bir tanesine bakıyorum eğer bulabilirsem. Bir tane bu var. Bak bu oy donmuş koruyucu seti. Bak bu çok güzel. Çok hoşuma gitti. Bir tane de bunun biliyorsunuz ki gece korkusu seti. Bu da güzel ama şuna göre biraz daha pasif kalmış ama bu benim bestim abi. Bu benim bestim. Bir de zaten başka Royal Pass'ten çıkan son kademe ödüllerimiz de var. Efsane kostümler olarak da en güzel hoşuma gidenlerden bir tanesi de bir tane karo kızı seti. Başka ne varmış? Çok dikkatimi çeken böyle anlı şanlı güzel bir şey olan bir tane de bu abi. Soyguncu psikik seti. Bak bunlar çok güzel. Bunlar çok hoşuma gitti. Silahlardan hemen hızlı bir şekilde bir bakalım. Maskara M4 bizde girişte bir karşılığı karşıma hoş geldiniz sefalar getirdim. 5 seviye maskara M4'ümüz var. AK'mizde de çok anlı şanlı bir desen olarak bir tane de Royal Pass kademe ödüllerinden bir tane bu var. M16'da yükseltilebilir M16'mız var. Bu da gerçekten çok güzel setlerden biri. Neon ışıltılı gibi bir şey. Scarlet'de bir tane yükseltilebilir silahımız ve anlı şanlı tek desenimizde o yükseltilebilir setlerden çok beğendim. Groza'nın desenlerinde lanetli veliaht setimiz. Bak bu çok güzel, çok iyi de parlıyor. Hasretli Scarlet'imiz seviyemiz 1 ve gelişmiş suretinde. Aa, bunun bir şey söyleyeyim mi? Kesin son görünüşü çok güzeldir. Of oğlum. Sen ne diyorsun? Ay bunu mutlaka yapmanın kardeşi yapman lazım Bora kardeşim. Geldik abi Zuna'nın zart dediği zurtlu dediği yere maskara. Ama sandığımızdan bu şekilde son görünüş olarak bu. Olmayan arkadaşlarımız için ölüm duyurusunu da böyle bir gösterelim. Arabalarımızdan da Uaz'ımızda kasabanın şerifi ve bir tane de fare tuzağı Uaz'ımız var. Sedanlardan Kızıl Panda Dacia'mız var. Ducati var. Oy bu neymiş böyle be? Vallahi bu çok hoşuma gitti ha. Mars bu neymiş böyle be? Bunu alıp kaçacaksın. <laughs> Tekne olarak da sevimli penguen var. Oy bak bu da çok güzelmiş yalnız ha. Arkadaşlar son hesabımıza geldik. Bu hesap gerçekten çok harika bir şey. Bir oyuna girer girmez şöyle bir set bizi karşıladı. Arkada buz uvazımız var. Gerçekten şimdi hesabı ince ince bir inceleyeceğiz. Envanterimize hızlı bir şekilde girdik ve toplam bu hesapta 23 tane destansı, 57 tane de efsanevimiz var. Şöyle zaten en çok hoşuma gidenlerden biri Soytarı Zırx, bir de bu Gümüş Guru seti var. Başka işgali setimiz var ve benim en çok hoşuma gidenlerden bir tanesi abi şu çok güzel değil mi? Gizemli Soytarı Zırx. Abi çok güzelsin sen ya. Sen nesin böyle? Galaktik kostümümüz de var arkadaşlar. Bu da çok nadir çıkan setlerden. Efsanelerimize hızlı bir şekilde bakıyoruz. Bak bir tane karo kızı var. Bu da çok güzel. Bir tane astronot kıyafetimiz var. Pembe. <laughs> Ben bunu böyle böyle dedim. Direkt astronota benziyor zaten. Pembe muhafaza seti. Derebeyi seti var. Oy Çok güzel setmiş, benim çok hoşuma gitti. Tabii ki de bu setler sizin hoşunuza gittiyse hemen yorumlar kısmına yazmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayalım. Gizemli Soytarı Zırh X'imiz 4 seviye arkadaşlar. Gerçekten bayağı güzel. İnşallah da 6'da yapar. Son görünüş olarak setimizin son hali tam bu şekilde, etiketlerimiz ve raporlarımız tam aynı bu şekilde hep ekranda gözükecek. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Keşke bize de çıksa. İnşallah abone olan, like atan inşallah böyle bir setler ve daha fazlasını nasip eder Allah. Gümüş kuru M4'ümüz 4 seviye arkadaşlar. Tam bu şekilde bizi karşılama oluyor. Vurma efektimiz tam bu şekilde son görünüş olarak. Silah setimiz tam çok güzel ya. Allah'ım sen ne kadar bu kadar güzelsin ya. Yağma sandığımız da bu şekilde ama yağma sandığı biraz daha da güzel olabilirdi. Zafer anamız da oy. Çok hoşuma gitti. Yalan değil, çok hoşuma gitti. İnşallah da bunu 8 seviyeye tamamlar. Arkadaşlar UMP'mizin kaç 7 seviye olan bir UMP 45'imiz var. Kışlık Uaz, üstüne üstlük neşeli kar canavarı Uaz'ımız var. Pick-up'larda o kadar da güzel yok. Sedanlarda böyle bir Bugatti ya da Lamborghini veya Tesla'da güzel gidebilir. Tatlanlar, kara magma ve sokak sanatı bagemiz. Teknelerde de sevimli penguen suratımız var. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Eğer bu tarz videoların daha da fazla gelmesini istiyorsanız dediğimiz gibi bu siteye şöyle bir 55 like istiyoruz. 55 like geldiğinde sizin hesabınızı hızlı bir şekilde dinleyeceğiz. Bu arada hala abone değilsiniz eğer abone olmayı ve bildirimlerden tüm hale getirmeyi kesinlikle unutmayalım. Akşam saat 8 YouTube'da canlı yayındayız. Sizlerle beraber odalar kuruyoruz. Hepinize çok teşekkür ederim buraya kadar izleyenlere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.